Şimdi Arnavutköy'de karşı yöne geçen yolcu otobüsü araçlarla çarpıştı dedik. Bülten başında aktardık. Şimdi son durumu C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'dan alacağız. Olay yerinde. Merve, nedir?
Evet Semiha, öncelikle şunu aktararak başlamak istiyorum. Kameraman arkadaşım Ümit Sertepoğlu ile birlikte olay yerindeyiz. Kaç kişi yaralandı? En çok merak edilenlerden bir tanesi buydu. Kazada dört kişinin yaralandığını ifade edelim. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğunu ve herhangi bir hayati tehlikelerinin olmadığını söyleyerek ben başlamak istiyorum söze. Şimdi söz konusu otobüs, yolcu otobüsü işte bulunduğumuz bu noktada kazaya karıştı. Şu dakika itibariyle de otobüs çekicilerle, çekici yardımıyla kazanın gerçekleştiği alandan kaldırılacak. Şimdi ben kazayı anlatmak istiyorum. Şöyle kameraman arkadaşım Ümit Sertapoğlu'ndan rica edeceğim. Bakın kazanın yaşandığı nokta işte tam bu nokta. on beş on altı yolcusunu alıp Fethiye'den yola çıkan otobüs tam bu noktaya geldiğinde Esenler Otogarı'na on dakika kala bulunduğu bu istikamette bir anda, biz otobüs şoförüyle de biraz konuştuk. Ee, bir anda kontrolünü kaybediyor ve hemen önce kırmızı ışıkta bekleyen araçlara çarpıyor. İki araca çarpıyor. Ondan sonra hızını alamıyor. Karşı şeride geçerek Arnavutköy istikametinde ilerlemekte olan altı araca çarptıktan sonra ancak durabiliyor yolcu otobüsü. Kazada dört kişi yaralandı. Polis ekipleri tabii bu noktada, sağlık ekipleri hızlı bir şekilde bu noktaya sevk edildi. Yaralılar hızlı bir şekilde çevredeki civar hastanelere kaldırıldı. Bakın otobüsün durumunu görüyorsunuz. on beş on altı yolcu vardı ve hakikaten kıl payı e, facianın eşiğinden dönüldü diyebiliriz. Bakın nereye, nereden nereye ulaşmış. Ee, karşı şeride kadar kontrolünü kaybederek otobüs e, Arnavutköy istikametinde ilerlemekte olan diğer araçlara çarpıyor ve gerçekten ciddi bir, özellikle otobüsün ön kısmında ciddi bir hasarın olduğunu söyleyelim. Bakın bariyerleri, şu görmüş olduğunuz bariyerleri aşarak e, hızlı bir şekilde kontrolünü kaybederek karşı şeride kadar ulaştı. Otobüs Esenler Otogarı'na yalnızca on dakika gibi bir süresi kalmıştı. Bir kez daha ifade edelim. Fethiye'den yola çıkmıştı bu otobüs. E, tatil bölgelerinden muhtemelen dönecek dönecek e, yolcuları taşıyordu. Otobüs şoförümüz de burada. E, şimdi ifade işlemleri gerçekleştirilecek. İlk olarak otobüs bu alandan kaldırılıyor. Yaralılar hastanelere sevk edildi ve e, kaza nedeniyle de Arnavutköy istikameti ekipler tarafından trafiğe katı, e, kapatılmış durumda. Şu an hala burada bir e, açılmış değil, onu ifade edelim. Yavaş yavaş toparlamamız gerekirse saat on iki sıralarında meydana geldi kaza. Bulunduğumuz bu noktada Arnavutköy'de eski Edirne asfaltı üzerinde Trafik kazasında dört kişi yaralandı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğunu söyleyelim. Buradaki çalışmalarsa ekipler tarafından devam ettiriliyor. Yine gelişmeler olduğu sürece bizler de aktarmayı sürdüreceğiz diyelim Semiha ve sözü tekrar sana bırakalım.
Merve Tokaz, teşekkür ediyoruz. Olay yerinden aktardı Merve, kazanın nasıl meydana geldiğini aktardı. Dört yaralı var ama neyse ki sağlık durumları iyi.